En doğusundan en batısına, en kuzeyinden en güneyine, dört bir yanı memlekettir bize. Yaylada yaşayanından ormana komşu olanına, deniz kıyısından yüce dağların eteklerini yurt tutana her bir insan kardeştir hepimize. Bu anlayışla işçisinden memuruna, emeklisinden gencine, çocuğuna, yaşlısına, engellisine, geçmişini emanet aldığımız, yarınlara hazırladığımız seksen bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçemizde yaşayan seksen beş milyon vatandaşımız için yirmi yılda sorumlulukla, aşkla, gayretle çalıştık. Afet güvenliğine sahip konutlarıyla, güvenli, akıllı şehir uygulamalarıyla, yaşanabilir, sıfır atık hareketiyle, çevresiyle barışık, kent meydanlarıyla tarihi kucaklayan millet bahçeleri, yürüyüş ve bisiklet yollarıyla sağlıklı şehirler inşa etmek için gecemizi gündüzümüze kattık. Kentsel dönüşüm çalışmalarımızla yirmi yılda tam üç milyon üç yüz bin konutun dönüşümünü gerçekleştirdik. Sadece iki bin yirmi ikide yüz altmış dört bin yeni bağımsız birimin yapımını tamamladık. altı nokta altı milyon bağımsız birimin yapı denetimi yirmi yılda TOKİ'mizle ülkemize kazandırdığımız bir milyon yüz seksen bin konut ve tüm kentsel dönüşüm çalışmalarımızla elli beş milyon vatandaşımızın depreme dayanıklı konutlarda yaşamasını sağladık. Durmak yok, duraksamak yok. Zamanla yarışıyor, milletimiz için daha çok çalışıyoruz. Türkiye'nin deprem riskini dikkate alarak İstanbul'da aciliyet arz eden bir milyon beş yüz bin adet konutun yenilenmesine yönelik çalışmalara süratle devam ediyoruz. İstanbul'da altı yüz doksan beş bin konutun dönüşümünü tamamladık. İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde yüz seksen sekiz farklı alandaki kentsel dönüşüm çalışmalarıyla doksan üç bin konut, Ankara'daki çalışmalarımızda on bin konut olmak üzere seksen bir ilimizde de iki yüz elli bin konutun dönüşümüne hız kesmeden devam ediyoruz.
Gecekonduydu, yıkık dökük, evler kötüydü.
on bir ayda evlerimiz yapıldı.
İnsan kendini daha güvende hissediyor.
Güzel malzeme kullanılmış, güzel yapılmış.
Hayaldi gerçek oldu gibi bir şey.
Kentsel dönüşüme katkı sunacak İlk Evim İlk İş Yerim projesi kapsamında iki yüz elli bin sosyal konutun yapımını ve bir milyon konut amaçlı arsanın tahsisini gerçekleştiriyoruz. iki bin otuz beşe kadar kentsel dönüşüme girmemiş tek bir bina, tek bir konut, tek bir iş yeri bırakmamak için milletimizin tamamının afet güvenliğine sahip konutlarda yaşaması hedefiyle durmaksızın çalışıyoruz. Tüm bu kentsel dönüşüm çalışmalarımızla birlikte nerede bir afet yaşansa orada milletimizin yanında olmayı sadece bir sorumluluk değil, bir gönül işi olarak görüyoruz. Milletimiz hiçbir afette ve hiçbir afetin sonrasında yalnız kalmadı. Nerede bir afet yaşansa devletimizin tüm imkanlarıyla milletimizin yanında olduk. yirmi dört Ocak iki bin yirmi Elazığ Sivrice depreminin ardından Elazığ ve Malatya'da toplam otuz üç bin sekiz yüz yirmi bir konutun inşasını tamamladık. otuz Ekim iki bin yirmi İzmir Seferihisar depreminin ardından dört bin altı yüz dört konutu teslim ettik. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi Giresun sel felaketinden sonra Giresun'da yedi yüz otuz konutun inşasını tamamladık. iki bin yirmi birde sel felaketi meydana gelen Kastamonu, Sinop ve Bartın'da bin iki yüz altmış beş, Rize'de ise dört yüz konut, aynı yıl Antalya ve Muğla'da yaşanan orman yangınları sonrasında yangından etkilenen yerleşim yerlerinde bin dört yüz elli konut ve yedi yüz otuz ahır inşa ettik.
Ömür boyu şöyle bir ev yaptırma imkanımız yok. Evlerimizi saray gibi yapılmış, bana teslim edilmiş. E bundan daha iyisi ne olur?
Devletimiz her zaman yanımızda oldu. Bu kadar tez zamanda bize öyle güzel yaşam alanları yaptılar ki görüyorsunuz, evlerimizi harika bir şekilde bize teslim ettiler.
Cumhurbaşkanımız da geldi. Geldiği zaman bir tek şey söylemişti. Evlerinizi teslim edeceğiz size dedi ve dediği zamanda teslim etti.
Devlet bizi yalnız bırakmadı burada. Hep yanımızda oldu. Konutlar bitti. Evlerimizi teslim aldık. Allah razı olsun.
Devlet millet el ele vererek daha önce yaptığımız gibi yeniden ayağa kalkacak, Anadolu'yu yeniden yükseltecek, yeniden inşa ve ihya edeceğiz. Adana'da on bir bin yüz otuz iki konut, iki bin dört yüz otuz sekiz köy evi, Adıyaman'da kırk dört bin üç yüz on konut, yirmi üç bin altı yüz kırk köy evi, Diyarbakır'da on beş bin yetmiş üç konut, iki bin üç yüz elli bir köy evi, Elazığ'da dört bin beş yüz konut, Gaziantep'te yirmi beş bin altı yüz on sekiz konut, on iki bin altı yüz yedi köy evi, Hatay'da yüz seksen iki bin sekiz yüz yetmiş iki konut, otuz dört bin yüz yirmi dokuz köy evi, Kahramanmaraş'ta yetmiş iki bin beş yüz doksan altı konut, otuz bin üç yüz on köy evi, Kilis'te bin iki yüz yetmiş dört konut, iki bin altı yüz yirmi sekiz köy evi, Malatya'da kırk beş bin iki yüz otuz yedi konut, yirmi beş bin üç yüz iki köy evi, Osmaniye'de on bir bin seksen konut, altı bin sekiz yüz elli altı köy evi, Şanlıurfa'da altı bin altı yüz otuz bir konut, üç bin köy evi olmak üzere toplamda dört yüz yirmi bin üç yüz yirmi beş konut ve yüz kırk üç bin iki yüz altmış bir köy evi ile beraber toplam beş yüz altmış üç bin beş yüz seksen altı konut inşa edeceğiz. Orta hasarlı konutlarımızla birlikte toplamda tam altı yüz elli üç bin yüz yetmiş sekiz konutu yöresel ve geleneksel mimariyi, değerlerimizi, sosyal hassasiyetlerimizi, tarihi dokuyu, afet riskini dikkate alarak mikro bölgeleme ve zemin etüdü çalışmalarını bilimsel yöntemlerle yaparak daha önceki afetlerde olduğu gibi bir yıl içinde inşasını tamamlamış olacağız. Bilim insanlarımızın, mimarlarımızın, mühendislerimizin katkısı, tüm işçilerimizin emeği, alın teriyle afetlere dayanıklı şehirler oluşturmak için durmaksızın çalışacağız. Daha önce tüm afetlerin izlerini sildiğimiz, milletimizi afet güvenliğine sahip evlerimizle buluşturduğumuz gibi Kahramanmaraş depremlerinden etkilenen on bir ilimizdeki vatandaşlarımızı da yeni evlerine kavuşturacağız. Devlet millet el ele verdik. Nice zorlukların üstesinden geldik. Daha önce yaptık, yine yapacağız. Afet güvenliğine sahip dirençli şehirlerimizi hep birlikte oluşturacağız.
Bir yıl içerisinde bütün bu binaları yapacağız dedik ve bitirdik. Biz söz verdik mi yaparız.
Ablacığım, devletten razı mısın?
Razıyım.
Cumhurbaşkanımız buraya gelecekmiş.
İnşallah gelirse bana bir gösterseniz. Onun elini öperim. Ne olur bizim karşımızda olmasın biz.
Çok mu görmek istiyorsun?
Hebe, hebe, hebe. İnşallah gelirse. Çok çok selamını söyle. Ellerini de öperim, gözlerini de öperim.